Selam arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile dışında farklı bir içerikle karşınızdayım. Bugün P U B G Mobile'in yaratıcılarından Tencent Games'in yeni oyunu olan Undawn'ı birlikte oynayacağız. Undawn, açık dünyada hayatta kalmaya çalıştığımız, zombilere karşı mücadele ettiğimiz çok farklı, ilgi çekici bir oyun. Oyun bu arada ücretsiz ve Türkçe. Hem mobilden hem de bilgisayardan oynayabileceğimiz Undawn on beş Haziran'da çıkacak. Şu an ön kayıt yaptırabilirsiniz. Hatta ön kayıt yaptıranlar da iPhone kazanma şansı elde ediyor. Bu fırsatı kaçırmayın. Ben bir yandan oyuna göz atarken siz de aşağıdan kayıt yaptırmayı unutmayın. Bilmeyenler için tekrar tekrarlamak istiyorum. Bu oyun açık dünyada hayatta kalma oyunu. Balıkçılık, odunculuk gibi birçok mesleklerimiz de olacak. Açlıkla, susuzlukla savaşacağız. Şöyle bir karakterlere bakayım. Ben bir kadın karakter seçmek istiyorum. Şöyle baktığım zaman, oy, grafiklere bir bakar mısınız ne kadar, ve grafik ayarlarını birazdan göstereceğim. Hangi karakteri seçeceğim konusunda bence bu benim. <laughs> Ben bunu direkt seçeceğim. Makyaj da yapabiliyorsunuz ayrıyetten. Saç modellerinin üstünde oynayabiliyorsunuz. Renk değiştirebiliyorsunuz. Ve kalite o kadar iyi ki. Böyle alnını değiştirebiliyorsun. Elmacık kemiklerini değiştirebiliyorsun. Yanakları. Ama ben şu an çok beğendim bu karakteri. Çok üstünde oynamayacağım. Renk olarak. Aa, kaşında renkli kaşlar bile var. Şurada bak biraz morumsu bir kaş gördüm. Ya bence bu karakter direkt kalsın. Kıyafete bakmak istiyorum. Böyle ay, saçlarının her model var şöyle bakarsak. Yok ya, en güzel bu bence. Biraz da bana benzetmeye çalıştım. Bu kalsın, onayla diyelim. Hemen bir isim oluşturalım. Rose yapalım. Böyle K ile. Tamam, oyunumuz başladı. Birlikte oynayacağız. Bu grafik ayarlarını da hemen göstereceğim size. Evet, zombi adamıza geldik. Önce bir ayarlara bakmak istiyorum ben. Şu alt tuşundan mouse'u getirebiliyorsunuz. Şöyle bir ayarlarımıza bakalım. Ee, kalite olarak en sona ultra yüksekte sinematik yapmak istiyorum. Bu klasikte kalsın. Bütün ekran görüntü ayarlarını en yüksek bin dokuz yüz yirmi bin seksen. Her şeyimiz güzel. Güzel bir kalite almak istiyorum ve bilgisayarda hiç kasma, hiçbir sorun yaşamadım. Yaşarsam zaten bildireceğim size. Niye eğiliyorsun? Niye? Diyor ki bize plajdan ayrıl. Hemen plajdan çıkalım. Benzinliğe git. Zaten gösteriyor şu an ilk olduğu için. Benzinliğe gidelim bakalım ne varmış orada.
I need weapons and meds.
Oyunun kalitesi gerçekten çok iyi. Silah bul diyor.
Might be able to find something in that gas stop.
Zombiler gelmeden hemen bir iki tane silah bulsam çok iyi olacak.
Is that a gas stop over there?
Allah. Tamam, güzel.
Hopefully it's safe in there. Best to avoid get.
Zombileri öldür.
Gotta be careful.
Zombiler gel gel.
It'll be a problem if I get injured here.
Zombiler gelirse öldüreceğiz. Aha. Halamızla. Bunu öldürünce bir şey vermesi lazım. Ama niye vermedi?
Antibodies.
Tamam, iki tane zombi öldürdük.
Need to find some. I hope the scavengers haven't cleaned this place out yet.
Burada bir içeceğimiz var. Hemen al. Konservemiz var. Bunu yeriz. Boş teneke mi? Ee, boş teneke. Neyse alalım yine de.
Damn, it's empty.
Bir şey bulunamadı diyor. Buradan çıkalım. Beni götürmesi lazım aslında şu an. Tekrar. Ben onu almadım mı ya? Aldım. Senden mi var? Bunu da alalım. Antikor kullanmak için dokun. Tamam, bunu kullanalım.
Antibodies. These'll be useful later.
Antikor.
It's arrived.
Oo, bir sığınağa geldim.
Let's keep moving.
Tamam, sığınakta en azından güvende oluruz. Zombilerle uğraşmak istemiyorum. Burada kaç kişi var? Bunlar benim... Aha. Niye bunların sesi gelmiyor? Dur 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 sıkma. Bunların niye sesi gelmiyor şu an bana? Ama açtım seslerini. Heh. Kanka ben... Bana, bana sıkmayın.
This is the Raven Shelter.
Heh.
If there's anyone out there, any survivors, please answer.
Sesimi duyan. Soruları kabul et.
Who's there? Show me your pass!
İznini göster diyor. Ateş etme, ben sivilim.
You certainly don't look like an attacker.
Sivilim.
If you want to enter the shelter, you'll have to red come with me.
Kaydolup kontrolden geçmen gerekecek. Tamam. Benimle gel. E, sizi kontrole götüreyim.
I'll take you to the inspection.
Götür. Götür beni. Tamam, adamla gidelim.
Over here.
Kanka sen gelene kadar ben gittim bile.
Right here, please. We appreciate your cooperation.
İnceleme.
Welcome to the Raven Shelter.
Biraz içeri girmeden önce muayene olmam ve kaydını yaptırması gerek.
You need to be inspected and registered before you can go inside.
Tamam, olalım. Bu arada altyazılarda da çok iyi yani.
Multiple wounds. Doctor Michael, please come to the entrance.
Evet, zombiler saldırdı kanka.
Someone is wounded.
Tamam, geldim. Aa, bu Sherry. Kuzgunlar sığınağı. Sherry.
A new survivor? Don't be nervous.
Rahat ol, burada kıskansa burada güvendesin.
This is the Raven Shelter.
İnşallah güvendeyimdir.
You're safe here. Since this is your first time in the shelter, we need to perform a health and safety check for security purposes.
Bir sağlık emniyet kontrol geçirmemiz gerek. Alınma lütfen. Yok canım.
I hope you don't mind.
Bu seçim hikaye ilerlememizi etkilemeyecek. Hadi senin kurallarını oynayalım. Tabii ki diyelim.
Thank you. Oh, by the way, this is Doctor Michael. He'll be in charge.
Michael.
Hi, I'm Doctor Michael, and I manage all medical operations in the... Well, nothing serious, just a few scratches.
Bak yaralarıma.
All you need is a band.
Anne bir uyusam iyi olur ya gerçekten.
Follow me. I'll find you a place to rest.
Hadi gidelim bakalım Michael'a. E, doktorcum şu sehpanın üstündeki şeye ben bir bakayım. Bir alalım.
Bir monitörümüze bir bakalım. Oha, açlık yüzde yetmişlerde, sağlığım iyi. Şöyle baktığım zaman temizlik durumunu kontrol temizliğimize bir bakalım. Tamam, kıyafetler temiz. Ama şu anda çok bir sıkıntı olduğunu görmüyorum ama bunu böyle bakmam güzel. Vücutum form normal. Çok da kilolu değiliz herhalde. <laughs> Buradan çıkabilirim artık. Kata bir bakalım neler var üst katta. İyi bir duşa girelim ya. Aynen, çok böyle pislendik zaten.
It feels so nice.
Çok güzel.
I can't even remember the last time I had a hot bath.
<laughs> Vallahi bir de uyuyalım üstüne, çok güzel olur.
I'll definitely sleep well tonight.
Tam olur yani. Kız banyo yaptık ya.
<sighs> I'm so tired. That bed looks really comfy.
Biraz uyuyalım. Uykuya ihtiyacım var şu an. Matilda'nın yanına geldik. İletişim uzmanı. O kayıp şehirden gelen herkes sen misin?
Are you the survivor from the Lost City?
Bar Barış, iyi ki tersten sürekli anons geçmişim.
You made it! I'm glad I kept calling. Before I add you to the channel, let me tell you about the Ravens.
Ee, bu seçim hikaye ilerlemesi etkilemeyecek.
What would you like to know?
Sığınağın geçmişi, sığınak üyeleri, sığınağın hedefleri. Hedeflerini öğrenelim.
Anyway, maybe Kane will tell you more. I don't know.
Bence senin hakkında
By the way, don't forget to tune in on the radio. The set's right there on the...
sığınağın geçmişine de bir bakalım.
This place used to be one of the temporary rescue camps. Kane, Catherine, and Doc.
Mikhail burada hizmet ediyordu.
When the disaster broke out four years ago, we lost communication, so Kane led the refugee at first, but we pulled through.
dört sene önce felaket patlak verdiğinde iletişim kopsa da sığınmacılar gelmeye devam etti. Ama başardık. Sığınağı bugünlere getirdik.
We managed to expand the shelter to the size it is today.
Hala sağlam güç kaynağımız. Aa, musluk suyumuz bile var.
We even have a state the shelter found in the members, but Yevgeny went missing.
Tamam.
Are you the survivor from the Lost City?
Sığınağın geçmişini de öğrendik. Sohbetimiz buraya kadardı.
You made it! I'm glad I kept calling on the radio yesterday.
Matilda'cığım benim gitmem lazım. Güzel bilgiler verdim bana. Teşekkür ederim. Bu sığınak bayağıdır varmış. Ayrıca musluk suyu var. Çok böyle güvenilir olduğunu düşünüyorlar. Bakalım sığınak liderinin yanına yine geldik.
It's been four years since the disaster hit.
Yaklaşık dört yıl geçti. Şimdiye kadar suların durulmuş olacağını umuyordum.
I'd expected things to calm down by now, but as you can see, zombies are getting those crooks and bandits out there have also acquired more firepower.
Ancak senin de gördüğün gibi dünyada hala radikal değişiklikler oluyor. Hala zombilerden ya zombilerin olduğu için bu sığınaktalar.
All these things, from the very bottom of my heart, I hope that you will join the Raven Squad, but that's great.
Ve şu an sığınağın durumu iyi. Hmm, katılırım.
Again, I get that this must feel very sudden, but we really need you.
Sığınağa katıldık. Kane'le konuştum ama senle. Bunlar akın akın geliyorlar ve çoğu kişi de yaralandı.
I'll hold the gate. You take care of the wounded.
Evet. Bir aşağıya inelim. Aha, zombiler nerede? Ne oldu? Girişe diyor.
Is anyone still fighting?
Girişe, karakol ana girişine git diyor. Gidiyorum.
Gate's about to be breached.
Hii!
We need backup.
Kafaya tek E S atmam lazım. Kovanım yoktur. Uy. Bana böyle bunlarla gel işte. Bana kan lazım, savaş lazım. Tamam, şimdilik idare eder. Şu bir oyunun biraz daha sesini açmak istiyor. Daha böyle Tamam, şimdilik bu ilk posta mı diyeyim? İlk şeyi atlattık. Hala var burada. Puanımı yenileyim. Nest ile konuşmam lazım. Nest'i bulabilirsem üst katta büyük ihtimalle. Nest'in yanına gidelim. Evet Nest.
You're finally here.
Sonunda geldiniz. Diğerleri nerede?
Where's everybody else?
Valla bir ben geldim. Jerry ile ben varız, evet.
Either Kane has gone mad, or you're here. Take this decoy bomb.
Buyur, bu tuzaklı bombalara sıradan zombileri dikkat çekmek için bunu kullan diyor.
Use it to attract the ordinary zombies.
Tamam, bombaları bir alalım. Tamam, bombaları aldık. Açalım.
More zombies are coming.
Tamamdır.
Backup. We need backup.
Zombi ağrı kesime desteğe ihtiyacım var. Benim de var. Zombileri, beş tane zombi öldürmem lazım. Hii! Görevler yazıyor. Bunlar ne? Tamam. dört tane oldu. Zaten kafayı tek atıyor. Tamam, ne sana yine geldim sana. Yine seninle konuşmam gerekiyor.
As thanks for everything you did for us, we've decided to gift you the homestead on the north side of the outpost.
Bana mı hediye ediyorsun?
It's a new area we're expanding to.
Tamam.
It's close to the river and has lots of animals and plants.
Ev sahibi ve orada pek de zombi olmaz. Tam kabul ediyorum.
Zombies aren't sighted as much up.
Bizi karakoldan buraya göndermişlerdi. Burayı bize verdiler. Burayı kendimiz inşa edeceğiz. İnşaat tezgahımızdaki odunlarla böyle zemine, üste istediğimiz gibi tasarlayabiliriz. Yani şu anlık anlatacaklarım bu kadardı. Tabii bunu artık sizin yaratıcılığınıza kalmış nasıl bir şey yaparsanız. Şimdi on üç level'a kadar geldim ben. Görevler yerine de geldik. Şu kayıp şehir görevini birlikte yapmak istiyorum. Bu boss'u öldüreceğiz büyük ihtimalle. Boss'u öldürünce yüksek bir level'a atlayabiliriz. Bir birlikte deneyelim. Tamam, kayıp şehirde günlük görevlerde bulabilirsiniz. Kayıp şehirde boss'u öldürmemiz gerekiyor. Bir gidelim bakalım orada ne var. Şimdi kılavuzunu boş verelim. Diyor ki burayı bir seçelim. Evet, Kehir ile konuşalım. Oo, bu benim ekibim. Ekiple birlikte oynayacağım. Çok iyi. Şimdi burada boss gelecek. Boss'tan önce de zombileri de öldürebiliriz. Bu benim silah üretmiştim. Buradan göstereceğim size ürettiğim silahı da. Ay vurma vurma. Böyle bir A K, A K kırk yedi bir taarruz silahı ürettim. Pompalıyı bıraktım. Şu anlık cephanem de var. Şu zombileri bir öldürelim. Ekibimle birlikte. Kafaya attığı zaman daha çabuk ölüyorlar.
Gel gel gel. İlk bunları öldürüp sonra boss gelecek sanırım. Ben on üç level'ım. Öyle artık be. Bana saldırıyor. Sen de hadi ekip, hadi ekip. Bir şeyler yapalım. Ay çok iyi değil mi? Çok gerçekçi. Ben kendim kilitlendim şu an. Sadece işim zombi öldürmek. A K kırk yediyi de aldık. E başka yok mu? Boss ne zaman gelecek? Ben şu an merakla boss'u bekliyorum. Burada ne var diyor, bir bakalım. Ay. kırk altı metre. Biz deli deli dolaşıyoruz böyle ekiple. Bekliyoruz gelsin diye. Burada ne var? İlk yardım kutusu. Bunu açalım. Oy, tümünü alacağım. Deri vida. Al artık. Ekibim gelin. Gelin benimle. Şurada da bir sandığımız var büyük ihtimalle. Şu, bunu da alalım. Ay çık artık. Şu içeride bir sandık var. Onu da alacağım. Bana lazım bunlar çünkü. Bir durun bir ben açayım. <laughs> Bir durun. Ha, bunların tümünü alalım. Bunlar da bize lazım olacak. Bir tane daha sandığımız var. O da dışarıda herhalde. Dış... Ay altmış metre. Onu da gidip alacağım. Kayıp şehire gir. Tamam. Kayıp şehrin daha içine girmemişiz. Dışındaymışız. Kayıp şehire gidelim artık. Burada bir cephaneme bakacağım. Şu cephane sandığımı bir yenileyim. Allah. Zombiler bizi bekliyor. Aa, boss'u gördüm. Bu muydu o boss? Buna bakar mısınız? Oha, çekil. Boss, ama boss kolay ölüyor gibi geldi bana. Bana ama hep bana. Tamam, boss öldü. Tamamdır. Balkona oradan dön diyor. Balkon neresi? kırk metre. Şuraya bir gidelim. Ay acıktık bu arada. Hemen şeyler yemem lazım. Şunu bir yiyelim. Beni koruyun, beni koruyun.
Hii. Benim şu kırk beş metrede şey var. Ee, kutu var tekrar. Onu almam lazım. Beni koruyun, ben geleceğim. Kara huzur içinde uyuyun. Ben elli metre. Bunları geçip gitmem lazım. <laughs> Arkadan dolanayım dedim, yapamadım. Ekip haydi. Direkt kafaya diyorum. Şu gideyim, şu sandığı da alayım. İyi savunma pozisyonu bul. Şuraya bir gidelim bakalım. Aa, burada cephane silah var. Ben direkt bunu kullanacağım herhalde. Gelin bakalım. Kapı. Ay şunlara bak. Gel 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 gel. Mermilerim boşa gitmesin. Ay kendim. Benim ekip çok bir işe yaramıyor. Ama ben hepsini vuracağım herhalde. Yanıyor. <laughs> Ekip yanıyor. Gelin bu tarafa. E tamam. Bu kadar herhalde. Ama gene geliyorlar. Bunlar bitmiyor. Geber geber pislik. Vallahi geliyorlar. Ölmüyorlar. Hii, dibime gelmiş. Başka tarafa dönemiyorum. Sadece bu tarafa bakabiliyorum. E? Değil mi? Ama gene geliyorlar. Bunlar bitmez. Gerçekten bunlar bitmez. Bu silah olmasa sıkıntı. Hemen vuruyor vallahi. Öyle artık. Bunlar böyle part part geliyorlar. Mermim bitti. elli dokuz mermim var. Biraz daha burada takılacağım. Ay boss gelmiş yine. Kafasına vuracağım. Tamam, bunu da öldürdüm. Daha doğrusu öldürdük. Ekip burada çalışırken ben arkada bekliyordum. Şimdi kırk metrede yine bir şey var. Bir bakalım ne verecek bize. Hedefe çok yaklaştık. Abi bizim canımız çıktı burada zombilerde. Şehir içine doğru ilerle. Gelin hadi. Ekip haydi. Etrafını saran kuvvet. Hii! Bunlar vallahi bitmiyor bak. Benim mermim bitecek, bunlar bitmiyor. Geliyorlar sürekli. Altta verdik. Oy! Gerçekten. Oy, bomba geldi.
Kafaya nişan almamız lazım aslında da. Artık ölün. Bu arada çok gerçekçi. Gerçekten. Ay. Ölün artık. Gitmem lazım. otuz metrede. Burada ne var acaba? Bir bakalım. Sanırım tek çıkış yolu. Tetikte ol ve <gasps> tetikte ol. Allah. <gasps> Yine geldi. Yine geldi. Lanet olsun. Abi ölmüyorlardı hemen. Bak bomba da atıyor canım. Tamam, bu öldü. Bomba da atıyor. Şimdi ne istiyor? Tetikte ol. Gene boss geliyor. Gene boss geliyor. Bir de bana geliyor. Ekip yardım. Ekip yardım ekip. Tamam. Bunu da öldürdüm. Cephanem tükenmek üzere. Önce bir sargı bezi basalım birazcık. Sonra bir cephaneme bakacağım. Ay canım çok gitmiş. Bana sargı bezi bas diyor. Cephanemi de yenileyim. E, yetmiş beş metrede gideyim. Bunlar ne? Bunlar alamıyoruz herhalde. Çözemedim. Şuraya bir gidelim. Bakalım kayıp şehre daha giremedik herhalde. Bir gir çıktın diyor, bir girdin diyor ama yaklaştık bir tık. Yine mi? Oy, asıl boss bu işte. En baştaki boss buydu. Hayır bana gelme ve ölmüyor. Neresine? Ha, bunu ortaya karnına vurmak gerekiyor. Sarı yerlere. Bunu sarı yerlerine vurmak gerekiyor. Bana gelme. Bak kırmızı yanıyor sarı yerlerine vurunca. Daha yüksek. Hii, dur. Gerçekten ölmüyorsun. Niye ölmüyorsun sen? Atma. Cephanem bitecek. Cephanem tükenmek üzere benim ve canım da yok. Ekip haydi ekip. Ekip. Kanla kanla. Ne atıyorsun bana? Ölmüş olması lazım. Ölmüyor ya. Vurdukça kırmızı oluyor. Bana da bir şey atıyor. Cephanem bitti. Hemen doldurmam lazım. Beni koruyun. Hayır beni bir bırakın. Cephane dolduracağım.
Biz de uğraşamam şu an. Boss'u vurmam lazım. Oy çok çok güzel görünüyor. Vurdukça böyle kırmızı oluyor her yeri. Oy. Ne atıyorum? Bütün canım gitti. Bir de zombilerle uğraşıyorum. Birazcık sargı basmak istiyorum. Gelmeyin bir. Oğlum, çok efsane bir şey bu. Bir gelme. Gerçekten efsane bir şey. Ama neden ölmüyorsun? Oy bakar mısınız? Ben nasıl burada şey... Aa, çıkamıyorum. Canım da yok ya. Kaldım burada. Beni bir bırak. Gene geldi bak. Gene bana geldi. Ben ekibe, ekibe doğru gideyim. Aynen helal. Oh be, öldürdük mü? Sonunda. Oha, ekipmanlara bir bakayım. Bana ne verdin? Bir kuzgun. Oy kuzgun ekipman. Seviye yirmi dörde yükseldik. O boss'u vurunca. Oha, kademem de ah göremedim. Zafere de ulaştık. Genç kuzgun kademesine de yükseldik. Bu arada vallahi çok çok güzeldi. yirmi dört seviye olduk. Onu bir yirmi beş yapalım. Öyle bir bırakalım bugünlük. Menümüze bakalım. Ekipmana bakalım. Bu birleşenleri bir birleştirelim. Aa, başka ögem yok ki benim. Ee, şapkam var. Ayakkabı. Bu ayakkabı e, silahım bir tık daha şey oluyor. Beni daha korunaklı yapıyor. Cephanem de bitiyormuş. Cephanemizi bir yenileyelim. Şimdi şu görevlere bir bakacağım. Bana diyor ki e, Kuzgunlar sığınağına git ve Kriptor'la odunculuk hakkında konuş diyor. Kuzgunlar e, gidelim. Şöyle bir, bu arada günlük görevlerde kale devriyesi de var. Onu da yapabiliriz. Karakol gö- görevlendirme de var. Kale devriyesine de bir bakalım birlikte. Ama biz kayıp şehri yaptık ya. Kayıp şehri yeter. Şu an yirmi dört level'ız. Ben yirmi beşte bırakacağım. yirmi beş için de şöyle bakacağım neler yapabiliriz. Odunculuk hakkında konuş. Odunculuk hakkında konuş. Kuzgunlar sığınağına gidelim. Direkt gidelim oraya. Christopher'la odunculuk hakkında konuşalım.
Tamam, geldik. Christopher'ın yanına gideceğim. Biraz konuşalım. yirmi dört level yapalım.
Outdoor camp is on the seventh power station. I've marked its location on your map.
Nasıl yapıyorum? Bu yüzden önce konu seviyesi onayla. beş yüz metre diyor. Hemen motorumu alacağım. Palyaçoların gizli kampına gitmemiz lazım. Ben kaçar. Görüşürüz. Doğru gidiyorum. Aynen. Bu kampta ne bekliyor acaba beni? Bir bakalım. Artık aa, yirmi beş olmuşuz bu arada. Şu kamp görevini de merak ettim. Şuna da bir bakalım. Öyle çıkarız. Palyaçoları öldür. Aa. Hayır ya. Bir, bir durun. Bunlar zombilerden de daha fena. Bak nereden sıkıyor. Tam palyaçoları öldürdüm de. Aa, var, bitmiyor. Palyaço kampı burası. Bakar mısınız ne kadar gerçekçi. Edward'ı kurtarmam lazım. Edward çıkarttık. Mary'yi de burada tutsak tutuyorlar. Onu da çıkaralım. Üste ne var? Üste de bir işaret vermiş bana ama görev. Bir üste de bakacağım. Evet. Jack. Jack'i öldürmesem olmaz. Bunların başıydı büyük ihtimalle. Bu da aynı şekilde. Ay! Ne fırlattın bana? Şimdilik, e, bugünlük oyun, e, yirmi beş level olduk. Buraya kadar oynayalım. Ayrıca size bir şey daha göstermek istiyorum. Şurada biliyorsunuz ki kamp yeri var. Buradan istediğiniz hani arkadaşlarınızla birlikte klan da kurabiliyorsunuz. Başka klanlara da katılabiliyorsunuz. Kendiniz de buradan klan oluşturabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla toplulukla oynayabiliyorsunuz.
E, bugünlük bu kadar olsun. yirmi beş level olduk zaten. Bu arada oyun gerçekten çok gerçekçi ve hani, e, sistemim kötüdür, bu şey hani ekran kartım kötüdür, odur budur diye dememeniz lazım. Çünkü hiç kasma yapmıyor. Gerçekten akıcı bir oyun. E, mutlaka indirmeyi unutmayın. Aşağıya zaten ön kayıt için açıklamalarda bırakacağım link. Hem, e, erken kayıt yaptırırsanız da iPhone üç kazanma fırsatınız olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.